11 yaşındayken beyin apsesi nedeniyle iki kez ameliyat geçirdi ancak sol tarafındaki şiddetli titremeler yüzünden kalem dahi tutamıyordu. Pelin Köroğlu'nun hayatını bu küçücük cihaz değiştirdi. 16 yıl boyunca tam 6 kere beyin pili değiştirilen Pelin'in arkadaşlar arasındaki lakabı da pilli bebek.
Normal evde vakit geçirdiğim bir anda üşümeye başladım şiddetli bir şekilde. Daha sonra ateşim yükselmeye başladı ve aşırı baş ağrısı başladı. Hemen bir acil hastaneye gitmemiz gerekti o durumda. Çünkü hani bir grip, soğuk algınlık gibi bir şey değildi bu, farklı bir şeydi. Bütün gece boyunca tetkiklerim yapıldı, araştırmalar başladı. Ve sabah da tanı kondu. Beyin apsesi oluştuğu söylendi ve onun temizlenmesi gerektiği söylendi. Hemen ertesi sabah ameliyata girdim ve beyin apsesi temizlendi. Fakat bir hafta sonra tekrar apse oluştu. Tekrar bir ikinci ameliyat doğrusu tekrar temizlendi. Bu ameliyatımdan sonra 2 sene boyunca da ilaç tedavileriyle aslında yol kat etmeye çalıştık. Hani bir sonuç görürsek çünkü ekstra bir ameliyat olmam gerekmeyecekti. Güç kaybı zaten vardı. Sol elimi asla kullanamıyordum istediğim gibi ve istem dışı hareketler oluyordu. Kasılmalar distoni sebebiyle oluyordu. Aşırı omuzdan titremeler, ayakta da hafif sekmeler başladı zaman içerisinde. Çünkü gitgide bu yayılmaya başlıyor. Geceleri uyurken ben kolum aşırı titrediğinde saklamaya çalışıyordum ya da işte bacağımın arasında sıkıştırıyordum titremesin diye. Ders anlatmaya kalktığımda yine tahtada aynı şekilde kağıdı tam tutamıyordum ve aşırı titremelerim oluyordu. Bu durumda da yine ya kolumu tutuyordum, sıkıyordum. Bir şekilde kendimi kamufle etmeye çalışıyordum. Eskiden çok güzel koşardım. Bu süreçten sonra koşamadım mesela. İlaçlara cevap vermediğimiz için istediğimiz kadar bünyem. O şekilde de ilaç tedavisini sonlandırıp beyin pili ameliyatına karar verildi doktorlarım tarafından. 11 yaşında ilk hastalığıma tanıştım. 2 sene sonra 13 yaşında ilk beyin pili takılan çocuk hasta bendim Türkiye'de. Biliyorum ki benim de ailemin de içinde kıyametler koptu bu süreçte. Hep böyle birbirimizi motive etmeye devam ettik. Hastanede hatta elim titrerken halay falan çekiyorduk böyle, hani oyunlaştırıyorduk durumları hepimiz için. Onları zorladığını düşünüyorum. Tam göğüs kafesinin altında böyle bir pilimiz var. Bu pil sayesinde hayata bağlandım diyebilirim. Kendisi ufacık ama bütün hayatım etkisi çok büyük. Beyin pilinin 4-5 seneden uzun süre kalacağı söylendi bana ama bir sene sonra beyin pilim bitti. Çünkü o süre çok fazla akım ayarlamaları yapıldı. Bu da pili bitiriyormuş erken bir şekilde. Biz bilmiyorduk, şok olduk. Ardından yeni bir pil takıldı bir senenin ardından. Dediler ki hani bu artık uzun süre gider. O da 2 yıl sonra bitti. Yine bir şok yaşadık. Daha sonraki pillerimde artık ayarı oturtturduğumuz için daha sonra 2 tane daha aynı pil ameliyatlarından gerçekleştirdik. Onlar da yaklaşık 4 sene aralıklarla yapıldı. Yani şu anda da 6. pilim 14 gün önce takıldı. Şu an 6. pilim takılı. 4. pilim değişeceği zaman dedim ki artık bu pili ben görmek istiyorum. Tam internetten görüyorum ediyorum ama elimde de bir şey olsun. İnsanlar sorduğunda da gösterebileyim. Hatta kolye yaptırın diye düşünüyordum ama bu zaten yeterince bir ağırlık yapıyor. İkinci bir ağırlığa gerek yoktu vücudumda. Ailem pilli bebek demeye başladı bana tabii ki, küçük bir çocuğum pilim var. X-ray cihazlarından uzak duruyorum. Çünkü o pili kapatabilir, devre yapabilir dendiği için sadece X-ray cihazlarından uzak duruyorum. Onun dışında herhangi bir hani hayata dair kendimi korumam gereken bir durum olmuyor.
Pelin bize ilk defa yaklaşık 16-17 sene önce geldi. Beyninin tam orta bölgesinde bir apse saptandı. Üst solunum yolunda, burunda, sinüslerde olan bir enfeksiyon İlerlemiş ve beyninde apse yaratmıştı. Bu apsenin tedavisi için apseyi ince bir iğneyle aspire ettik ve antibiyotikler verdik. Ancak o apsenin bulunduğu yerde yarattığı tahribat nedeniyle sol kolunda istemsiz hareketler olmaya başladı. Yaklaşık bir, 1,5-2 sene ilaç kullandı. Ondan fayda görmedi. Rubral tremor dediğimiz bu tip tremor çok nadir görülen bir şeydir. Yani erişkinde de nadir görülür. Çocukta hele iyice nadir görülmüş olur. Zaten o yaştaki çocuklarda beyin pili endikasyonu nadir görülen bir şeydir. O nedenle de Pelin çok özel bir hasta. Beyin pili taktığımız hastalarda pilden sürekli olarak o bölgeye bir elektrik akımı veriyoruz. Bu pilin de bir ömrü olmuş oluyor. Bazı hastalarda 2-3 senedir, bazı hastalarda 5-6 senedir. O sürenin sonucunda pili değiştirmek gerekiyor köprücük kemiğinin altından küçük bir ameliyat ile.
Şimdi fark etmiyorum tabii ki, hani normal geliyor ama video falan çektiğimde direkt hani aşırı kastığımı falan çok görüyorum. Onun dışında titremede hiçbir sıkıntım olmuyor.
Önce sağ elinle çiziyorsun, sonra da solla yapacaksın. Tamam, güzel.
Tamam, stres olma, stres olma.
Peki. Uzat karşıya doğru. Yumruklarını aç kapat. Gene koy kucağına. Annesiyle yaşıyor ya. Aynı yatakta yatıyorlar, hani büyük yatakta. Zangır zangır titrediği için kolu sürekli kolunun üstüne yatarmış.
Şimdi çocuğu için bana sorular sordu. O yüzden şaşırıyorlar. Hatta işte kavrayamıyorlar o beyin pili mi kalp pili mi diye. Parkinson hastalığı her yaşta herkesin başına gelebilecek bir durum.
Yani evet, bu kadar küçük bir parçanın hayatı bu kadar değiştirebileceğini herhalde insan hiç
Tahmin edemez.